Hep önde.
Biz iyi pilotuz ya ondan
Kalifa'nın kocası ismi
Bak aramızdaki en gavuru biri yatmış
dolayı.
Hangi kalifa?
bak aramızdaki.
Mia Khalifa'nın babası yazmış ya.
Maserati var gene.
Kalifaz de.
M3 var. Tamam bunlar bizde ya. Cepte bunlar. Nasıl kalkıyor oğlum bu arabalarda ya?
Oho.
Sefa niye ceza almadın oğlum, duvara çaktın?
Abi sen karayolları genel müdürü müsün?
Ben çok pis aldım ya.
Bayrak kaçırdım anasını avradını sikeyim. Burada bayrak kaçırdım.
Bu çocuk nesi bir keko ya?
Samet Kekosu bile geçti beni.
Sen delikanlı adamdın. Ne oldu böyle orospuluklar çıktı sende ya?
Samet öyle oldu artık ya.
Bayrak kaçırdım. Al abi götüne sokarsın şimdi.
<laughs>
Ben de duvara çarptım. Ulan Esenli'ye geçildik.
Açar ol.
Ulan 10 saniyede bekler mi duvara çarpınca? Ne biçim oyun bu ya?
Açar ol. İnşallah sonuncu olur. Kaymak gibi oyun oynuyorum yani.
Rice arkalar nasıl lan? Oralar soğuk mu? Sıcak mı havalar orada?
Şimdi geçiyorum. Bak nasıl uzanlarısın amına koyayım.
Ha, <laughs> arkalar nasıl? <clears throat> Sonuncu köpek.
Bak şimdi birazdan sonuncu bir keko olacak. <laughs>
El arabası attım bak yola bir tane gördün mü?
Samet Kalifa'nın babası da kapışıyor.
Çakal Esenli geldi arkadan.
Tıkıl abi tıkıla Uğur abiye falan hiç acıma. Uğur abi takıla geçer.
Ya senin kızını
E sen niye yat aşağı?
Ya Halibos'a geçittirdin beni Uğur abi, duvara yapıştırdın sümük gibi ya.
Yat aşağı.
Yapar yapar. Uğur abi de yapar bak.
<laughs>
Sinsi sinsi yapar Uğur abi.
Halibos geçmeyeydin.
Yok ben direkt yapıyorum. Sinsilik yok bizde direkt.
Yat aşağı.
<laughs> Sinsilik Samet de.
Anam Sefa abi nerede? Aa.
Uğur abimle Uğur.